Eyvallah.
Nasıl oldu Gönül Hanım?
İyi iyi. Kendine geldi.
Ee ne yapıyoruz biz şimdi? Kötülükle savaşmaya devam mı?
Hoşuna gitti galiba.
<laughs> Yok be oğlum. Ee, yani işte.
Yılmaz. Boşuna kandırma kendini. Sen diğer taraftansın. Kötülerin tarafından. Ha ama yine de bugün için sağ ol.
Eyvallah. Söyleyeyim değil mi ya? Kötüyüm. İyi akşamlar Cennet Hanım. Nasılsınız?
Cennet. Al bu çanta. Bu anahtar. Bak. Araba. Tamam. Çantanın içinde de işte bir sürü para var. Hepsi sana emanet. Görüşürüz. Gidebilirsin.
Ne olduğunu anlatmayacak mısın?
Annen anlatsın.
Annem uyuyakaldı.
Yarın anlatır.
Bir çorba içelim be. Ya ne diyeceğim sana? Ne iş bu?
Hangi iş?
Gönül Hanım. Kadın ölecek diye neredeyse ağlıyordum be.
Yılmaz yine çenen düştü.
<laughs> Ne yapayım, hep aynı şey oluyor ama. Memduh'ta da gördüm ben bunu. Şimdi de Gönül Hanım böyle biri anne gibi, biri baba gibi. Mutlu aile tablosu hesabı. Aa,
Sen çorbayı unut.
yürü be mankafa. Hadi gidelim. Allah.